Rusya, Sovyetler Birliği'ni yeniden mi kurmak istiyor? En çok sorulan sorulardan biri bu. Önce Kırım, sonra Beyaz Rusya derken sıra Ukrayna'ya gelmiş gibi görünüyor. Ve aslında bu hamleleri yapmaya da mecbur. Sovyetler, Rusya'nın liderliğinde on beş cumhuriyetten ve on iki devletten oluşuyordu. Bu ülkeler Sovyetlerden önce Rus Çarlığı altında tek bir devletti. Çarlık yıkılınca bu ülkeler önce bağımsız oldular, sonra Sovyetler Birliği tarafından geri alındılar. Bu şekilde bakınca Rusya'nın şimdi eski Sovyet ülkelerini geri almak istediğini düşünmek yanlış olmaz. Adı Sovyetler de olsa, Çarlık da olsa, Rusya Federasyonu da olsa Rusya hep Rusya. Ancak zaman içinde yaşanan tecrübeler Rusya'ya çok şey öğretti. bin dokuz yüz doksan bir yılında Sovyetler Birliği dağıldığında aslında Rusya küçülmeye gitmiş oldu. Azerbaycan, Kazakistan gibi ülkelerden petrol ve doğal gaz sağlasa bile Sovyetler Birliği'nin en büyük doğal kaynakları Rusya topraklarında bulunuyordu. Rusya yüklerinden kurtulmuşken şimdi neden bıraktığı topraklarla ilgileniyor? Hem de Kırım, Ukrayna ve Belarus gibi Rusya'ya göre doğal kaynakları sınırlı ülkelerle. Haritaya bakınca bunu anlayabiliyoruz. Bunun başlıca nedeni bu ülkelerin Avrupa ve Amerika güdümüne girmeleri ya da girmek istemeleri. Batılı güçler eski Sovyet topraklarını Rusya'nın etkisinden tamamen çıkarmak ve kendilerine bağlamak istiyorlar. Bu Rusya için büyük tehlike. Çünkü sınır komşusu olan bu ülkeler eğer NATO gibi teşkilatlara katılırlarsa Rusya'nın hemen yanı başına silahlar yerleştirilecek ve Rusya'nın etrafı çevrilerek Rusya kendi topraklarına hapsedilecek. Türkiye A B D destekli bir hamle yapmadığı sürece Gürcistan, Ermenistan ve Azerbaycan için Rus işgali tehlikesi görünmüyor. Kazakistan hem coğrafi hem de kültürel olarak Rusya'nın bir parçası gibi ve Kazakistan'ın komşuları İran ve Afganistan Batı karşıtı oldukları için Rusya'ya tehlike oluşturmuyorlar. Burada soru işareti olan ülke Çin. Ben Çin'in bir kağıttan kaplan olduğunu ve kolay kolay süper güç olamayacağını düşünüyorum. Ama olur da Çin bağımsız hareket ederek bir şeyler yapmaya kalkışırsa ve Rusya ile ilişkileri gerginleşirse, Rusya'nın Kırgızistan, Kazakistan ve Tacikistan'ı yeniden işgal etmesi gündeme gelebilir. Rusya'nın hamlelerini yeni bir S S C B ya da Çarlık kurmak yerine Amerika gibi kendi güdümünde olan ama gerekirse işgal edebileceği sözde bağımsız devletlerle yola devam etmek olarak değerlendirebiliriz. Böylece Rusya ekonomik ve sosyolojik olarak çok rahat hareket edebilir. Eğer Rusya hiçbir geliri olmayan, gelirinden çok gideri olan ülkeleri topraklarına katarsa, buralara ekonomik destek sağlaması, vatandaşı olan milyonlarca insanla uğraşması gerekecek. Bu da o kadar tecrübeden sonra Rusya'nın işine gelecek bir durum değil.